Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. Akreditasyon nedir? Akreditasyon, üniversitelerin vermiş oldukları eğitimi göstermek amacıyla, ulusal ve uluslararası kurumlardan aldıkları sertifikadır. Akreditasyon özellikle öğrenciler tarafından araştırılıyor. Akreditasyon, üniversite tercihi yapmadan önce öğrencilerin dikkat ettiği bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Türk Dil Kurumu'na göre, üçüncü taraflarca bir kurum ya da kuruluşu bağımsız şekilde çalıştığını gösteren bir denetleme anlamına gelir. Kuruluşların, belirlenmiş teknik ölçütler kapsamında çalıştığını kanıtlamak amacıyla, bir başka kuruluş tarafından onaylanması ya da düzenli şekilde denetlenmesi olarak tanımlanır. Akredite olmak nedir? Akredite olmak için tarafsız üçüncü bir kuruluşun gözetim ve denetimlerine gereksinim vardır. Bir alanda uluslararası yeterlilik kazanmak amacıyla yaptırılır. Akreditasyon ne işe yarar? Akreditasyon, belli bir kalite standardı doğrultusunda verilen eğitimin ölçüsünü gösterir. Özellikle üniversiteye girmek için pek çok öğrenci, kalite belgesi üzerinden kontenjan kılavuzu ile gerekli bilgileri elde eder. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.